Arkadaşlar merhaba. Discord'dan size daha önce nasıl roster atılacağını ve check-in atılacağını ufak tefek de olsa püf noktalarını size vermiştim. Şimdi tekrar bununla alakalı bir video yapıyorum. Burası benim gördüğünüz gibi kendi hesabımdır. Bakın arkadaşlar, burada kanallar var. Mesela R Company kanalı şu an bakımda. Her gün hemen hemen 4, 5, 6 ve 8 9, 10, 11 maçları vardır. Starus buranın hani burada arkadaşlar anlatıyor ama ben de yardımcı olayım size. Burada öncelikle şöyle bir infoları mutlaka okuyun. Şimdi mesela infoda burada gerekli kuralları size anlatıyor. İşte burada roster'ı önce registration buraya atıyoruz. Ondan sonra scrim check-in yapıyoruz. Check-in saatlerimiz işte 19'dadır diye. Maçlar saat 8'de başlar ve 4 maçtır. Bunun gibi önemli bilgiler veriyor size. Biliyorsunuz daha önce gösterdim roster nereye atıldığını. Burada sadece bu kanalda registration olarak yazıyor. Gördüğünüz gibi rosterlar buraya atılıyor ve onaylanıyor eğer doğru etiketlenirse. Buraya takım arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Daha sonra da roster attıktan sonra et işte ismini yazaraktan takım arkadaşlarınızı etiketlemiş oluyorsunuz. Mesela bakın şu arkadaş, yani şurası okeylenmiş ama bak bu arkadaş okeylenmemiş. Peki niye derseniz, yani 1, 2, 3, 4 kişi vermiş, 2 etiket vermiş, bunların etiketini alamamış. Etiket yapmış ama arkadaşları bu kanala üye olmadıkları için, şu mesela Ahmet bu kanala üye olmadığı için etiket burada geçerli olmamış ve Erkan da aynı şekilde, ama diğer arkadaşlar geçerli. Mesela bu arkadaş gibi örnek. Sonrasında Maraşal takımı var. Çok da güzel ekipleri vardır. Roster'ı buradan atıyorsunuz. Check-in saatleri de check-in açılıyor. Ve bunlar genelde öğlenleri 4-5-6 tarzında maçları vardır. Atlas, bu da çok güzel bir scrim sunucusudur. Takımları oldukça iyidir. Üst seviyedir. Max yani benim söyleyebileceğim en iyi scrim sunucularından biridir. Birçok e-sporcu burada turnuvalara katılırlar.
Arkadaşlar, mesela PRT Türkiye Secret. Yani burada SS alıyorsunuz. Bazı takipler falan veriyorlar size. Yani o takip edeceğiniz sayfalar veriyorlar. Onları şu üç, şu gördükleriniz mesela herhangi bir tanesi, yani Instagram vesaire, YouTube gibi. Mesela bu kanalları abone oluyorsunuz ve bunu ekran resmi alıp burada SS'leri atıyorsunuz arkadaşlar. Aksi takdirde size kaptanlık rolü vermiyorlar. Şuraya SS'leri görüyorsunuz. Diğer arkadaşlar SS'leri çekmiş ve atmışlar. Bunu yaptığınız zaman size ancak o zaman kaptanlık rolü verirler. O zaman roster'ınızı onaylar. Ancak o zaman da check-in yapabilirsiniz. Şimdi ben bu videoyu kısa tutacağım. Bunda çok fazla anlatacak bir şeyim yok açıkçası. Check-in saatlerinde yani mesela <clears throat> az önce ben girdim. Saatimi, telefonumun saatini 17.58'e kurdum. Ve 18.00'da çünkü check-in açılır. Direkt check-in yaparsınız. Mesela RTÜK'ten girdim ben. Bu da güzel bir scrim sunucusudur. Pro scrimleri de vardır ayrıca. Yani bugün için birazcık işte talepte sadece düşüşler var. Scrim slot atılmış mesela. Ben bugün TNT takımı olarak katıldım. Şurada gördüğünüz gibi. Ve buna roster'ımı da ben göstereyim size. Evet, neredeydi? Evet, burada bakın mesela Red Kit kaptanlık rolünde ayrı etiket yapmışım. Burada etiketlerim mevcut. Kendimi etiketlemişim tekrardan. Ve roster'ım iki tane onay almış. İki staff tarafından. Ardından check-in yaptım. Burada en başta yazmak çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kopyala yapıştır taktiğinde gösterdiğim gibi en üst sıralarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunları videoları yüklerken videoların altına <clears throat> açıklama bölümüne bu sunucuların linkini atacağım size arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Devamı için lütfen takipte kalın. İyi günler dilerim.